Merhaba oyuncular. Bugün size Fishing Planet adlı oyunu tanıtacağım. Oyun bir balık tutma simülasyonu. Balık tutma ile ilgili birçok bilgiye buradan ulaşabilirsiniz ya da internetten de ulaşabilirsiniz. Çok gerçekçi bir simülasyon yapmışlar. Mesela bu ekrandan direkt konuya girelim. Burada bir haftalık neredeyse hava durumunu gösteriyor. Şu an bulunduğumuz yerde gördüğünüz gibi sabit. Yani burası zaten başlangıç yeri. Biraz training bölümü gibi, alıştırma bölümü gibi bir yer. Diğer yerler daha yüksek seviyelerde açılıyor. Tabi buradaki balıklar da çok daha değişiklik gösteriyor. Bakın şurada görebiliyorsunuz balıkları. Yani bakın buradaki balıklar daha büyük. Zaten seviye 20 istiyor. Şimdi şu menüyü size tanıtayım. Şurası sizin çantanız. Çantanızı genişletmek için mağazadan çanta satın alabiliyorsunuz. Bakın şurada ne kadar işte makine, mesela bir tane makine taşıyabiliyoruz. Bir tane misina ipi taşıyabiliyoruz. 10 tane kanca yani taşıyabiliyoruz. Buna galiba şamandıra da dahil. Şamandıra ne derseniz şu suyun üzerinde duran renkli plastik cisim. Buradan balığı tutup tutmadığımızı takip ediyoruz. Şu yemimiz ekmek. Ya başlangıç olarak ekmek kullanıyoruz. Seviyemiz çok düşük zaten oyunun başında. Yani bu başlangıç ekipmanlarıyla zaten başlamanız iyi. Şu arkadaşlar oyun içinde tanıtacağım bunu. Bu gerçekten çok önem taşıyan bir şey. Şurası oyunun mağazası. Ben oyunun mağazasını çok beğendim çünkü sanki bir internet sitesinden alışveriş yapıyormuşsunuz gibi bir izlenim vermiş oyunculara. Bakın burada oltalar var. Oltaların işte özellikleri, boyu, ağırlığı vesaire, bunlar balıklarda çok önem taşıyor balık cinsine göre. Yani bunları internetten de araştırabilirsiniz. Ne tür balıkları ne tür oltalarla tutmanız gerektiğini. Burada makine çeşitleri var. İşte burada misine ipleri var. Bakın şunu size tanıtacağım. Mesela balık tuttunuz. Balığı tuttuğunuz zaman ya balığı işte elinizde tutuyorsunuz daha sonra satmak için ya da denize salıveriyorsunuz. Denize salınca hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Bu cismi alınca, bu keep net bunun adı. Bunu aldığınız vakit balıkları canlı bir şekilde yanınızda tutuyorsunuz. Daha sonra haritadan ayrılacağınız zaman isterseniz balığı salıyorsunuz, isterseniz tutuyorsunuz. Herhalde parasına göre veya işte ne kadar tecrübe kazandırıyor size ona göre karar verirsiniz.
Bunlar çantanızı genişletiyor. Çantanızın slotlarını arttırıyor. Şu kıyafet, bu işte çanta zaten, bu da. Üzerinde yazıyor neleri arttırdığı. Bu şamandıra, bunlar renklerine göre değişiyor. Bu da lisans. Bu balık tutma, yani bir yerde balık tutmak için lisans alıyorsunuz. Öyle kafanıza göre balık tutamıyorsunuz. Yani bunlar yine yüksek seviyeler için geçerli olan bir şey. Başlangıç seviyelerinde pek önemli değil. Bu da mesela oyunun renki, tablosu, liderlik yeri. Burada mesela seviyeye göre sıralanmış. En yüksek seviyeli oyuncu 23 seviyeymiş. Demek ki 23 seviyeye gelmek bayağı uzun sürüyor. Burada da son 7 günde tutulan balıkları gösteriyor. Muhtemelen en ağır balığı kim tuttu? Muhtemelen bu balıklar ağırlık ve boyuyla ölçülüyor değeri. Başlangıçta yani çok hafif balıklar tutuyorsunuz. Bayağı küçücük bir şey. Hamsi gibi. Hamsi de olabilir. Neyse, şuradan başlayalım. Mesela ilk haritamıza gidelim. Harita yüklemesi gerçekten çok uzun sürüyor. Ama grafikleri çok güzel. Bu işte nehrin yukarısı ya da nehrin aşağısında tutuyorsunuz. Yani bu da balık çeşitliliğine göre belki ileride daha çok çeşitlilik gösteriyor olabilir ama şu an pek bir şey fark ettirmiyor. Burada bakın, sabahları ve akşamları daha çok balık tutabiliyormuşsunuz. Burada mesela şu an saat 5. Yani akşam 5, sabah 5. Onu anlamadım. Neyse, her türlü işimize yarıyor. Girelim bakalım şuraya. Balıklar daha mı çok? Evet, hafiften aydınlanıyor hava galiba, sabahın 5'i. Deniz kenarına geldiğimizde oltamız çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar size şunu anlatacağım. Bu ne? Bu şamandırayla kancanızın arasındaki misine ipinin mesafesini ölçüyor. Peki bu ne işinize yarıyor? Şu işinize yarıyor. Eğer göl derinse oradaki mesafeyi açıyorsunuz. Böylelikle daha derine kancanızı atabiliyorsunuz. Bunu O ve P tuşlarına yapıyorsunuz. Klavyenizdeki O ve P tuşuyla. Mesela burası 66 metreymiş. Biz bunu 60 metreye getirelim. Ve oltamızı atalım. Şu sağ tarafta gördüğünüz şamandıranın aynı bu hizada dengede durması gerekiyor. Aksi takdirde balık yakalayıp yakalamadığınızı anlayamazsınız. Henüz bir şey yok. Hafif titreşmeler var. Hafif titreşmeler yakında balık olduğunu söylüyor. Evet, şu an titreşmiyor. Balıklar kaçtı. Yine bir hafif titreşme var. Yine hafif bir titreşiyor. Evet, titreşmeler yavaştan artıyor. Başlangıç seviyesindeki balıklar çok basit balıklar. Çok rahat yakalıyorsunuz. Evet, gitgide titreşim artıyor. Şu an yaklaşan balıklar var. Size şu konuşma penceresini de açıklayayım. Konuşma penceresinde bu map'te girdiğimiz haritada kimin hangi balığı kaç kilo yakaladığını yazıyor. Oradan takip edebilirsiniz diğer oyuncuların yakaladığı balığı veya işte bir sohbet açabilirsiniz veya kafanızda bir soru işareti varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, bizim şu an şamandıramız bayağı titreşmeye başladı ve balık geldi. Çektik, çektik ve yakaladık. İşte balığımız bu. İsterseniz bunu tekrar salabiliyorsunuz göle ya da tutabiliyorsunuz. Tutarsanız bakın burada artı bir almışız şu an yakaladığımız için. Keep dersek mesela inventory'mizi açıyoruz. I tuşuyla. Pardon, burada değilmiş ya. Nerede bu? Ha, şurada. Fish Keep Net. Bakın fiyatı ne kadar? 1 lira. Bir de tecrübe veriyor. İşte o size dediğim mesela şeyi alırsanız mağazadan, burada isterseniz tekrar salabiliyorsunuz bunu. Çünkü yani bir para vermiyor açıkçası. Bir tane daha deneyelim.
Şimdi balıklar hafif olduğu için yakalaması kolay. Daha ağır balıklarda şu yan tarafta gördüğünüz ağırlık yeri var. Hemen şamandıranın altında. Aa, bir tane daha yakaladık. Yakalayamadık. Çok erken çektik. O ağırlıktan dolayı yani çekemeyebiliyorsunuz. Kırılabiliyor. Birisi yazmış da chatte oltası kırılmış. Yani bilmiyorum doğru mu? Oy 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 oy, yine yakaladık bir şey. Galiba bir öncekine göre daha mı ağır? Bakın 0.2 kilo hep zaten ortalama burada böyle. Burada işte seviye kasacaksınız. Daha çok tecrübe edeceksiniz vesaire. Yani seviye 10'a kadar pek bir değişiklik göstermeyecek durum. Bir de achievement sistemi var. Achievement'ları takip edebilirseniz daha hızlı seviye kasabilirsiniz. Ben takip etmedim. Bakın şu an mesela 4 metreye kadar atmışız. Yine hafif titreşimler var. Şurada suda dalgalanmalar da var. Yani o da acaba bir şey, bir ipucu veriyor mu bize balıkların olduğu yerle ilgili? E hadi artık yahu. Şu an ekmek kullanıyorum yemle ilgili. Aha geldi galiba. Yok gelmedi. Geliyor. Etrafında dolanıyor kancanın, hissediyorum. Hadi. Hadi. Yakala. Çek. Aa, yakaladık yine. İşte bu. Oh. Bu ne be? 23 santim. Bir de yemi değiştirip deneyelim bakalım. Şurada kurt var. Kurtçuk atalım bir de. Bakın bunlar kancalar. Bu kancalar ne tür balıklar tutmanızla ilgili. Şurada infoyu basarsanız burada anlatıyor mu?
Anlatmıyor. Bunu yani ya internetten arayacaksınız ne tür kanca gerekiyor. Şu an burada tuttuğunuz balıkla ilgili. Ya da kendiniz deneyimleyeceksiniz. Şu an kurt taktık. Bakalım kurda daha mı hızlı geliyorlar. Vallahi hemen titreşmeye başladı. Daha mı hızlı geliyor? Kurtla başka balık tutuyor olabiliriz. Ah geldi. Vallahi da geldi. Yo, aynı balık tuttuk ama daha çabuk geldi. Bitti, bir daha deneyelim bakalım yine mi çabuk gelecek? Sol üst köşede saat ve şey var. Hava durumu. Yani bunu T'ye basarak geçebiliyorsunuz. Mesela bu haritaya girerken söylemişti hangi saatlerde daha çok balık var. Ya eğer oyuna girdiğinizde uygun bir saat değilse T'ye basarak bunu geçebiliyorsunuz. O bulunduğunuz saate. Ha, yok. Demek ki şans olmuş o ilk attığımızda tutmamız. Bir de size haritadan çıkınca şunu çekeyim de. Heh. Ne oluyor onu gösterelim. Mesela şurada dünya haritasına basıyoruz. Bu mesela şu an tuttuğumuz balıklar, ağırlıkları, bu da paraları. Bakın 5 kazanmışız. 6 da tecrübe kazanmışız. Yakaladığımız balıklar, kaçırdığımız balıklar vesaire her şey burada var. Haritadan illaki çıkmanız gerekiyor. O haritada mesela oyundan çıktınız, ertesi günü girdiğinizde yine tam olarak aynı noktada başlıyorsunuz. Yani siz o haritadan çıkmadığınız sürece hiçbir şekilde oyun sizi çıkartmıyor. Yani deneyip kendinizin de oyunu test etmenizi, bu ortamı görmenizi isterim. Hepinize iyi oyunlar.